Şimdi öncelikle bu soruyu yapmadan size altı faktöriyeli bir incelemeye davet ediyorum arkadaşlar. altı, beş, dört, üç, iki, bir eşittir yedi yüz yirmi. altı faktöriyelin içinde kaç tane sıfır var? Bir tane sıfır var hocam. O sıfır da beş çarpı ikiden geliyor. Eğer onları bulmak, sıfır sayısını yani onlukları bulmak istiyorsanız beşlikleri ve ikilikleri bulmanız gerekiyor. Ve bunların her bir eşleşmesinde bir tane sıfır elde ediyorsunuz arkadaşlar. Ancak altının içerisinde, altı faktöriyel içerisinde kaç tane iki var, nasıl bulunur? altı faktöriyelin altısını yazdım. Ve ikilere bölüyorsun. üç kere iki altı. Ama kalanla ilgilenmiyorsun. Aslında bu buraları yazmana bile gerek yok. üç ikiye bölünür mü? Hala bölünür. Bir kere var. Geri kalan bu bölümlerin hepsini topladın. iki üzeri dört. Yani dört adet dedin. Beşlikleri bulalım. altı faktöriyelin içerisinde beş kaç tane var? Bir tane vardır hocam. bir kere beş beştir. Burası da beş üzeri bir olarak yazılır. Yukarıya geldim. Hocam dört tane var dedin, nerede? iki çarpı üçün bak ikisi. iki kere ikinin ikileri ve bitti iki de burada. bir, iki, üç, dört tane. beş üzeri birin beşi de burada işte. bir, iki, üç, dört tane iki var. Bir tane de beş var. Kaç tane onluk, kaç tane sıfır elde edebilirsin buradan? beş kadar elde edebilirsin. Çok fazla iki elinde oluyor olması bir şey ifade etmeyecek. Çünkü yalnızca bir tane beşle eşleşti ve bir tane onluk elde ettin. O onluk da burada. Yani beş kadar olması senin için yeterli. Şimdi bundan sonra ikilere bakmana gerek yok. Bunu anlatmaya çalıştım. Soruya geliyorum. Diyor ki sondan kaç basamağı sıfırdır? Yine onluk arıyorum. Yani doğal olarak beşlik arıyorum. kırk sekiz faktöriyel parantezini almam gerekiyor önce. kırk sekiz faktöriyel kırk sekiz faktöriyel parantezini alırsam bir gelir. Bu arkadaş da kırk dokuz çarpı kırk sekiz faktöriyel olduğu için buradan da kırk dokuz gelecek. İkinci terimden. Yani aslında kırk sekiz faktöriyel çarpı elli gibi bir sayı var. Hocam daha demin şunu demiştik. kırk sekiz faktöriyel içerisindeki sıfırları bulmak istiyorsam yalnızca beşliklere bakmam yeterli. Yani kırk sekizin içerisinde beşlikleri arıyorsan beşlere böldüm. beş kere dokuz kırk beş. beşe böldüm. bir kere beş beş. Topladım. beş üzeri on gibi bir sayı elde ettim. Şu elliyi de parçalıyorum. Bir tane beş demek, bir tane de on demekti. Güzel. Devam ediyorum. Şuradaki tabanda aynı üstleri topladım. beş üzeri on bir oldu. Bir tane de on üzeri bir var. Ama buradan öncesinde ikilere bakmama gerek yoktu ya. Burada bir tane iki x diyelim. Bilmiyorum ama otuz kırk tane olduğuna eminim. Bunlardan kaç tane onluk elde edecektim? beş kadar onluk elde edecektim. on üzeri on bir oldu. Bir tane de on üzeri birim var. Şimdi tabanları aynı üstleri topla. on üzeri on iki. Yani on iki tane sıfırı olan bir sayı elde etmiş olmalısın. Doğru cevabım Ceyhan. Umarım anlamışsındır. Kendine iyi bak. Takip etmeyi unutma.